Böbrek naklinden sonra hastaları artık normal, sağlıklı bir birey olarak düşünüyoruz. Çünkü kişi böbrek yetmezliğinden çıkmış, diyalizden kurtulmuştur. Bu nedenle biz sağlıklı insanlara nasıl tavsiyelerde bulunuyorsak bu hastaların sağlıklı olmaları için tavsiyelerde bulunuyoruz. Nedir bu? Böbreklerin bozulmaması için günde en az 2-2,5 litre su tüketmelerini öneriyoruz. Sağlıklı besinlerle beslenmelerini, konserve gıdalardan, aşırı yağlı ve şekerli gıdalardan uzak durmalarını öneriyoruz. Nakil sonrası hastalar ilaçlar nedeniyle kilo almaya meyilli olduklarında kilo koruyucu diyete özen göstermelerini ve günde en az 40 dakika yürüyüş yapmalarını tavsiye ediyoruz. Bununla birlikte tuz alımına dikkat etmelerini söylüyoruz. Çünkü aşırı tuz tüketimi kişiye zarar verebilir, tansiyonu yükseltebilir ve vücutta şişlik yapabilir. Sağlıklı bir bedene sahip olmak için spor yapılmalı ve yapılan her spor, her egzersiz ilaçların yan etkilerini de en aza indirir.